Yolu bilmiyorum yani ilk kez e, kara yollardan geliyordum. Çünkü ben Türkiye'ye iki üç kez gelmiştim ama Fransa, İtalya, oradan da gemiyi binip Yunan'dan, oradan da karayoldan Türkiye'ye giriş yapıyordum İpsala Gümrük'ten.
İlk defa bu kadar uzun bir yolculuk oldu.
Evet, yani o kadar uzun birdenbire ilk kez yapıyorum.
Hı hı.
Fransa'dan sonuçta Almanya, Avusturya, Macar, Romanya, Bulgaristan. Oradan da Türkiye'ye giriş yaptım. Hayatımda ilk kez bu yolu yapayalnız yapıyorum çünkü biz sürekli annemgille işte izine geliyoruz Türkiye ama biz daha çok Sırbistan'dan geçiyoruz ama aileceyiz. Yani yalnız değiliz. Babam, annem, kardeşim falan hepimiz içindeyiz. Ee, oradan da işte yol hem zehir hem iyi geliyordu hem biraz huzuru bile e, bulabiliyordum ama bir yandan da işte herkesin e, umudu ben olduğum için, yani ben değil daha çok arkamdaki içindeki koliler ama onları da ben sürdüğüm için o yüzden üzerimde sanki bir yük vardı, yük, yük vardı gibi değil, bayağı yük vardı üzer, omuzlarım üzerinde. Çünkü herkesin umudu sensin. Ee, bir yandan da işte dikkat etmek lazım, ee, yolları da çok bilmiyorum. Ee, ben elimden geldiği kadar.
Orada karşılaşacaklarınla ilgili bir tedirginliğin var mıydı?
Biraz Bulgaristan'da vardı evet ama şükür.
O sınırlarda neler yaşadın? Tır şoförleri çok bekletilir ya.
Evet.
Biraz daha böyle müsamaha gösterdiler mi?
Yani bayağı kuyruk vardı gümrüklerde ama e, önümüzde pankartlar falan olduğu için, hani tır yardım olduğu için bize bekleme falan yoktu.
İyi, Allah razı olsun.
Yine de Türk e, şoförlerimizden e, Allah her, e, hepimizden razı olsun. Hiçbir tanesi beni zorlamadı.
Biz şimdi şeyle çok övünüyoruz. Allah'a şükürler olsun. Hani böyle bir e, afet karşısında veya herhangi böyle bir şey yaşadığımız kötü bir olayda hemen böyle birleşebiliyoruz. Bak sen ta Fransa'dan kalkıp geliyorsun. Tek başına tırınla, yirmi dört yaşında bir genç kız. Bir sürü e, dünyanın neresinde kim varsa Türk pasaportu taşıyan herkes, yani sadece bizden bahsettiğim için söylüyorum. Hemen herkes elinden e, gelen en büyük şeyi yapmak istiyor. Büyük, küçük, maddi olarak, manevi olarak. E, böyle bir olay yaşandığı zaman orada sence mesela Avrupa'da böyle bir olay yaşansaydı orada da böyle çabuk koordine olunabilir miydi?
İmkansız. Hiç kimse bizim Türk milleti o bizim Türk milleti kadar olamaz. E, nasıl desem, gerçekten ne mutlu Türk'üm diyene. Bizim kadar birliğimizi hiç kimsede eminim, yüzde yüz eminim ki yok. Yani başka ülkelerde, başka e, vatandaşlarda bizim kadar birleşmemize bu kısa sürede uzaktan, yakından, maddi manevi dediğiniz gibi hiç kimsede imkansız olması. Yani bu bize özel.
Çok şükür. Tırın bakımda şu anda. Yarın Fransa'ya dönüş var.
Aynen.
Bir daha gelecek misin?
Bir daha geleceğim evet. Um, e tabii.
Tek yine tırınla mı? Aferin sana ya.
Teşekkür ederim.
<laughs> Helal olsun.